Hepinize selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoda karşınızdayım. Bugün iPad mini 6'nın sızdırılan bilgilerini size aktaracağım. Öncelikle iPad mini 5 7.9 inçlik bir ekranken iPad mini 6 8.5 inçlik bir ekran olarak karşımıza geliyor. iPad mini 5 Lightning girişliydi. iPad mini 6'nın Lightning girişli olması bekleniyor. iPad mini 5 birinci nesil kalem ve birinci nesil klavye kullanırken iPad mini 6 ikinci nesil kalem ve ikinci nesil klavye kullanması bekleniyor. RAM'i 4 GB, hafızası 64, 128 veya 256 olarak değişmekte. iPad mini 6 bu güzel özelliklerle karşımıza gelirken fiyatı 4500 ile 5000 TL arasında çıkması bekleniyor. Ve ayrıca iPad mini 6 iPad Pro 2021 ile aynı zamanda çıkması bekleniyor. Arkadaşlar, iPad Pro 2021 videosu da ya yarın ya da ondan sonraki gün gelebilir. Ve iPad mini 6'da iPad mini 5'e göre çeltikler tamamen kalkacağı bekleniyor. Parmak izi iPad Air 4'teki gibi sol üst köşeye konulacağı bekleniyor. Arkadaşlar, bu arada PUBG Mobile'de UC veren bir uygulama bulduk. Adı Gift Code diye bir uygulama. Referans kodumuzu yazdığınızda 1000 puanla direkt uygulamaya başlayabiliyorsunuz. Uygulamanın linkini aşağı bırakacağız açıklama kısmına. Referans kodumuz da açıklama kısmında olacak. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.